Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sadece 4 bezeyle yaptığım kat kat harika bir baklava tarifim var. Üstelik oklava kullanmadan herkesin yapabileceği bir tarif. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için 4 su bardağı şeker ve 4,5 su bardağı suyu bir tencereye aldım. Orta ateşte kaynamaya bıraktım. Şeker eriyene kadar mutlaka karıştırın. Eğer karıştırmazsanız şeker şerbetin içinde tamamen erimez ve tatlınız çabuk şekerleme yapar. Kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyorum. Ocağı kısalım. Yaklaşık 20 dakika şerbeti kaynatalım. Koyu kıvamlı bir şerbet olması gerekiyor. Kaynadıktan sonra da soğumaya bırakalım. Baklavanın hamurunu hazırlıyorum. Karıştırma kabına 50 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ aldım. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt ekliyorum. 1 tane yumurta ekliyorum. 1 yemek kaşığı sirke, 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. 1 fiske de tuz ekledim. Malzemeleri iyice karıştıracağım. Yavaş yavaş un ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Hamur yoğun bir kıvam alana kadar spatula ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Yaklaşık 4,5 su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre değişebilir. O yüzden kontrollü ekleyin. Ele çok yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş un eklemeye devam ediyorum. Hamuru toparladıktan sonra biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Hamuru 2-3 dakikada tezgahın üzerinde yoğurdum.
Hamurdan 4 tane beze yapacağım. Önce ikiye kesiyorum. Daha sonra eşit şekilde tekrar kesiyorum. Bezeleri hazırlayıp önce nişastaya batırıp daha sonra tepsiye koyuyorum. Bezeleri hazırladım. Üzerine temiz bir mutfak örtüsü örtüyorum. Bir poşetle de kapatabilirsiniz. Nişastayla açacağım. Nişasta olarak da buğday nişastası kullanıyorum. Mısır nişastası da olur ama mısır nişastası yağlı hamurlarda açarken pul pul etrafa yapışıyor. O yüzden buğday nişastasıyla daha kolay oluyor. Hamuru merdane ile kabaca açıyorum. Çok inceltmenize gerek yok. Hamuru açtım. Üzerine bol bol yine nişastadan serpiyorum. Hamurun ortasına ters bir şekilde bir kase kapattım. Kenarlarını kesiyorum. Önce dörde kestim. Daha sonra aralarından tekrar kesiyorum. Kestikten sonra kaseyi alalım. Kestiğim parçaları ortaya doğru kapatacağım. İlk parçayı kapattım. Üzerine biraz nişasta serptim. Şimdi ikinci parçayı üzerine tekrar kapatıyorum. Yine nişasta serperek diğer parçayı kapatıyorum. Aralarına nişasta serperek bu şekilde hepsini üst üste kapatalım. En üstüne yine nişasta serpiyorum. Bir tepsiye alalım ve üzerini poşetle kapatalım. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlayacağım. Bu yöntemle herkes baklava yapabilir. İnanın yapması çok kolay. Üstelik oklavayla açılmış gibi kat kat incecik oluyor.
Hamurları bu şekilde hazırladıktan sonra en az yarım saat dinlendirin. Ben 1 saat dinlendirdim. Şimdi tekrar açacağım. Üzerine bolca nişasta koyup merdane ile tekrar açıyorum. Hamurumu çevire çevire açabildiğim kadar açacağım. Ara ara da nişasta serpmeyi unutmayın. Daha güzel açılır. Yufkamı inceltebildiğim kadar inceltiyorum. Baklavamı 36 santimlik tepsiye yapacağım. Tepsiyi hamurun üzerine koydum. Tepsiye göre kesiyorum. Yufkanın kenarlarından çıkan hamurları da kullanacağım. Bu arada baklavamızın yağını da ayarlayalım. 200 gram tereyağını eritiyorum. Eridikten sonra üzerindeki köpükleri mutlaka alın. 1 çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tepsinin tabanını ayarladığım yağla iyice yağlıyorum. Kestiğim hamuru tepsinin içine alıyorum. Hamuru kaldırınca biraz çekiyor. O yüzden ilk kestiğim hamur tepsiye küçük geldi. Kenarlarından çekerek tepsiye göre ayarladım. Siz biraz daha geniş alarak kesin. Hamurun kenarlarından çıkan parçaları da açık olan yerlere kapatıyorum. Fazla gelen hamurları ortasına seriyorum. Üzerine çekilmiş ceviz içi serpiyorum. Her yerine serpiyorum. Cevizi 3 katına yapacağım. O yüzden çok fazla serpmedim. Diğer hamurları da aynı şekilde ara ara nişasta serperek merdane ile açabildiğim kadar açacağım.
İkinci yufkayı da kesiyorum. Bu sefer tepsiden biraz daha büyük olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim parçayı tepsinin içine tekrar yerleştiriyorum. Geniş kestiğim için bu sefer tam denk geldi. Kenarlarından hafifçe sündürerek tepsiye iyice yerleştirdim. Üzerine tekrar ceviz serpiyorum. Yufkanın kenarından çıkan parçaları da ortasına yerleştirelim. Üçüncü hamuru da açıp kestim. Tepsiye yerleştiriyorum. Üçüncü kata da yine cevizden serpiyorum. Dördüncü hamuru da açıp kestim. Şimdi baklavamın en son katını yerleştireceğim. Üzerinin düzgün olması için kenarından çıkan parçaları alta koyuyorum. Kenarlarını da güzelce düzeltelim. Baklavanın kesim şeklini hızlıca geçiyorum. Kesimini daha önce kanalımda ayrıntılı bir şekilde göstermiştim. Aşağıdaki açıklamalar kısmına linki ekleyeceğim. İsteyenler üzerine tıklayarak ayrıntılı bir şekilde kesimi de izleyebilir. Baklavamı dilimledim. Şimdi üzerine yağını döküyorum. Yağını bildiğiniz gibi hamuru açmadan önce eritmiştim. Ilık bir şekilde baklavanın üzerine döküyorum. Yağı baklavanın her yerine kaşıkla gezdirdikten sonra hepsini döküyorum. Fırını da alt üst ayarda 170 derecede ısıtmıştım. Baklavayı fırına gönderelim. Üzeri iyice kızarana kadar pişirelim.
Piştikçe yufkaların katları da tek tek ayrıldı. Baklavaya şerbeti dökünce rengi biraz daha açılacak. O yüzden iyice kızartalım. Şöyle yakın çekimle de göstereyim. 4 bezeyle hazırladığımız baklavanın katları tek tek görünüyor. Baklavayı balkona çıkarttım. İyice ılıdı. Ilıyan baklavanın üzerine soğuk şerbeti döküyorum. Bu arada tam tersi şerbet ılık, baklava soğuk olabilir. İsterseniz baklavayı pişirdikten sonra şerbetlemeden 2 hafta serin bir yerde bekletebilirsiniz. Daha sonra canınız istediğinde şerbetini hazırlayıp ılık bir şekilde baklavanıza dökün. Birkaç tepsi baklava yapıp bayramda da bittikçe şerbetleyebilirsiniz. 4 bezeyle hazırladığımız kat kat ev baklavamız hazır. Kimse 4 bezeden yaptığınıza inanmayacak. Tatlının şerbetini dökeli 2 saat oldu. Şerbetini tam çekmedi. Böyle bir gece dinlendirirseniz çok daha lezzetli olur. 4 bezeyle baklava tarifim bu kadar. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.